Meme kanserinin tanısında ilk doktor hastanın kendisidir. İlk önce kendisi memesinde farkındalık yaratmalı, fark olup olmadığını kontrol etmelidir. Bunun için kendi kendine meme muayenesini her ay yapmalıdır. Bundan sonra eğer herhangi bir farklılık saptarsa hemen bu konuda uzman bir hekime görünmeli ve muayene olmalı. Muayene sonrası biz bir farklılık görüyorsak mamografi ve ultrasonografi ile başlıyoruz. Mamografi ve ultrasonda şüpheli herhangi bir şey varsa tetkikler ilerletilebilir. M R ile bu şüpheli alan daha detaylı incelenebilir ve iğne biyopsisi ile bu alanın patolojik tanısı konulabilir. Meme kanseri kolaylıkla tanı konulabilen bir hastalıktır.